Eğer güvercini kurtarırsan cezaevindeki tüm işlerden bir hafta boyunca muaf olup yan gelip yatacaksın. Şayet kurtaramazsan sana hücre cezası.
Vay be, örümcek adam gibisin maşallah.
Tebrik ederim kertenkele. Hem iddiayı kazandın hem de sevap kazandın. Ama hücreyi hak ettin.
Hücre mi? Sözünü tutmuyorsun komiser.
Yo. Biz sözümüzü tuttuk. Bir hafta boyunca hücrede yan gelip yatacaksın. Hem de cezaevinin işlerinden muaf tutulacaksın.